Hocam kabir azabı kıyamete kadar devam eder mi demiş. İnsanın durumuna göre. Yani kıymetli kardeşlerim, bazı insanlar, bazı Müslümanlar dünyada çektiği sıkıntılar günahlarına kefaret olur. Bu adam öldüğünde cennete gider. Dünyada çok sıkıntı çekmiştir. Günahları temizlenmiştir. Bazı insanlar dünyada sıkıntı çeker, ölüm acısı çeker, ölüm acısı onun günahlarına kefaret olur. Kabir azabı görmez. Bazı insanlar hem ölüm acısını çeker, hem dünyada belki sıkıntılı yaşar, hem de kabirde kabir azabı çeker. Kabir azabı da günahlarına kefaret olur. Temizlenir kabirde. Bazısı kabirde yüz senede, bazısı iki yüz senede, bazısı beş yüz senede artık çekmiş oldukları azap günahlarına kefaret olur. Bazısı kabir azabı çekti, yine temizlenemedi. Onlar da mahşerin o elli bin yıl orada beklemekte o sıkıntıları çektiği için onlar günahlarına kefaret olur. Sorguyu sualı hesabı verir, günahları temizlenmiş olur, cennete gider. Bazısı hem dünyada sıkıntı çeker, hem ölüm acısını çeker, hem kabir azabını çeker, hem mahşerdeki sıkıntıları çeker. Hala günahı bitmez. Böyle bir adamda anlıyor musun? Eğer şefaate nail olmazsa, Allah-u Teala'nın affına nail olmazsa öyle bir adamı da ne temizler? Ateş temizler. Allah muhafaza eylesin. Oraya kadar temizlenemezsek işimiz çok zor kıymetli kardeşlerim. Allah muhafaza eylesin.